Uçak Teknolojisi Bölümü Ödülü Arel Üniversitesi.
This year's Best Aircraft Technology Department of the Year Award, Arel University.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum. Biz Arel Üniversitesi olarak havacılığa ve havacılığın gelişimine çok önem veren bir üniversiteyiz. Aynı zamanda da uçak teknolojisi programı olarak da sektöre değer katacak profesyoneller yetiştirmek için gerçekten çok çalışıyoruz. Bu çabamızın karşılığını da burada görmüş olmak beni ve çalışma arkadaşlarımı gerçekten çok mutlu etti. Ben öncelikle jüri üyelerine bizi bu ödüle layık gördükleri için, aynı zamanda da organizasyon ekibine bu harika organizasyon için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki ben de bu ödülü Uçak Teknolojisi Bölüm Başkanı olarak bütün hocalarım adına ve öğrencilerim adına alıyorum. Aynı zamanda bize her konuda destek veren Mütevelli Heyeti Başkanımız Sayın Özgür Gözükara'ya ve Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Sayın Profesör Doktor Bahtı Şenkavak Hocama da çok teşekkür etmek istiyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Biz de sizlere teşekkür ediyor, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.